Evet çocuklar, Karaca Akademi eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde çocuklar sizlerle matematik ikinci sınıf konumuzdan toplamada verilmeyeni bulmayı işleyeceğiz. Toplama işleminde verilmeyeni bulurken nasıl bulacağız? Hemen bir örnekle anlatıma başlayalım. Evet çocuklar, toplama işlemi yaparken örneği nasıl buluruz? Çocuklar, toplama işleminde öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bakın burada bir örnek var. kırk beş ile on dokuzu toplamışız. Kaç bulmuşuz? altmış dört. Toplama işlemindeki bu topladığının kırk beş ismi nedir çocuklar? Bu toplanan. on dokuz toplanandır. Bak bu toplanan, bu da toplanan. Ama altmış dört toplamdır. Neden? altmış dört bu ikisinin toplamı olduğu için en alttaki her zaman toplamdır. İstersen buraya ben numara da verebilirim. Birinci toplanan, ikinci toplanan diyebilirim. İstersem üçüncü bir toplanan da olabilir. Yani toplama işleminde üsttekilerin isimleri çocuklar birinci toplanan, ikinci toplanan diye gider. Yani bunlar toplanandır. Alttaki toplamdır. Peki öğretmenim toplama işlemi. Bakın bu toplama işlemi. Verilmeyeni nasıl bulurum? Örneğin bu verilmeseydi ya da bu verilmeseydi ben nasıl bulurdum? Burada bir not var. Toplama işleminde verilmeyen toplanan için çıkarma işlemi yapılır. Hmm. Eğer bir toplama işlemi var, bir verilmeyen varsa ben ne yapacağım? Demek ki çıkarma işlemi yapacağım. Hemen örneklerde görelim. Bakın çocuklar, güzel bir örneğimiz var. Tüm sayfayı boş bıraktım sizi rahat anlayın diye. Bunun adı neydi çocuklar? Bu toplanan. Toplanan. Bu ne? Bu da toplanan. Toplanan. Biraz hızlı yazıyorum. Bu da toplam. Şimdi bana diyor ki otuz dörtte ben öyle bir sayıyı topladım ki toplamım yetmiş oldu diyor. Acaba otuz dörtte ben kaç topladım da yetmiş oldu? Neyi bu? Toplama işlemi. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için benim bir önceki sayfada notum vardı. Neydi? Çıkarma işlemi yapılırdı. Çocuklar burada hangi sayıda hangi sayı çıkar? Hiç otuz dörtten yetmiş çıkar mı? Çıkmaz. yetmiş daha büyük. Unutmayın. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için toplamdan yani yetmişten toplananlardan hangisi varsa o çıkartılır. yetmişten otuz dördü çıkartacağız ve bunu bulacağız. Hemen çıkartalım çocuklar. Sıfırdan dört çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk aldım, buraya verdim. Burada altı kaldı. ondan dört çıktı. altı. altı kalmıştı. altıdan üç çıktı. üç. Neymiş? otuz altıymış. Hemen yerine otuz altı yazıyorum. Benim bu toplama işleminde verilmeyenim neymiş? otuz altı. Mantık, toplananlardan birisini bulmak için toplamdan bunu çıkartıyorum. Bu kural. Yaz bir yere, unutma. Hemen bir örnek daha yapalım.
Onu da kırmızı kalemle yapalım. kırk yedi ile bir sayıyı toplamış, seksen iki yapmış. Ya öğretmenim ben bunu geçen sizden dinlemiştim az önce. Ne yapıyordum? seksen iki yazıyoruz çocuklar bakın. seksen iki yazıyoruz. kırk yedi ile öyle bir sayıyı toplamış, seksen iki etmiş. Ben seksen ikiden, seksen ikiden kırk yediyi çıkartırsam bunu bulurum. Yani seksen ikiden kırk yediyi toplananı toplamdan çıkartıyorum. ikiden B yedi çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk aldım. on iki oldu. on ikiden yedi çıktı, beş kaldı. Burada kaldı yedi. yediden dört çıktı, üç. Hızlı çözdüm. Ee, anlamışsınızdır. Olmazsa yavaş yavaş bir daha çözeyim. ikiden yedi çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk aldım. on iki oldu. on ikiden yedi çıktı, beş. Burada kaldı yedi. yediden dört çıktı, üç. otuz beş. otuz beşi gelip yerine yazıyorum. Burası otuz beşmiş. Öğretmenim <laughs> emin miyiz? Nereden bileceğiz? Eminiz. yedi, beş daha on ikinin ikisi elde var bir. dört, üç daha yedi. bir elde var sekiz. Bak doğruymuş. Yani toplama işleminde verilmeyeni bulmak için topladık. Şurada bu toplama işlemi burada ya. Burada da var birdi. Bakın toplanan kırk yedi ile toplamış seksen iki. Böyle de olabilirdi. Yine aynı. seksen ikiden ben kırk yediyi çıkartıp bunu bulacaktım. Yani toplam işleminde verilmeyeni bulmak için toplamdan toplanan çıkartılır. Peki öğretmenim yan yana da yapılsa aynı mı? Yine hani kafamız karışır mı? Tabii aynı, hiçbir fark yok. Bakın yan yana bir toplama işlemi. Al hemen değiştir kalemi. Ee, bir sayıyla yirmi yediyi toplamış elli bir etmiş. Nasıl yapacağız? Çok kolay. elli birden yani toplanan toplanan toplam. Toplamdan toplamdan toplananı çıkartacağım. elli birden yirmi yediyi çıkartıyorum. Çıkart kardeşim. birden yedi çıkar mı? Çıkmaz. Gittim komşuya bir onluk aldım. Burada dört kaldı. Burada bir oldu. on birden yedi çıktı. dört kalır. dörtten iki çıktı. iki kalır. Cevap yirmi dörtmüş. Yerine yazıyorum. Toplama işleminde verilmeyen bir kareyi nasıl buldum? Toplamdan toplanan sayıyı çıkardım. Çıkardım. elli birden yirmi yedi çıkarttım. Cevap yirmi dörtmüş. Yan yana da olsa hiçbir farkı yokmuş. Son bir örnek daha iyi anlayacağınızı umuyorum inşallah. Evet. Görünüyor mu? Görünüyor. Güzel, azıcık kaymış olabilir. altmış dört sayfalık kitabımı birinci gün yirmi beş sayfa okudum. İkinci günde kitabımı bitirdim. Hmm. Birinci gün yirmi beş sayfa okumuş çocuklar. İkinci gün bitirmiş. İkinci gün kaç sayfa kitap okudum? Güzel bir soru. Şimdi birinci gün kaç sayfa okumuştu çocuklar? yirmi beş sayfa. Yazdım. İkinci gün kaç sayfa okudu belli mi? Hayır. Ne kadar okudu belli değil. Yuvarlak çizdim. Peki toplam kaç sayfa okuduğunu biliyor muyum ben? Evet biliyorum, burada yazmış bak. Toplam altmış dört sayfa. O halde bu toplama işleminde verilmeyeni bulma değil mi? Öğretmenim tabii ki ne yapacaktık? Toplanan, toplanan, toplam. Ben biliyordum ne yapacaktım? Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için toplamdan yukarıdakilerden birini çıkartacaktım. altmış dörtten yani yirmi beşi çıkartırsam bu iş oldu. dörtten beş çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk aldım, buraya gizli bir yaptım on dört. on dörtten beş çıktı dokuz. Komşuya gidince burada ne kaldı? beş. beşten iki çıktı üç. Neymiş cevabım benim? Neymiş?
otuz dokuz oluyor. Yani bu çocuk ikinci gün otuz dokuz sayfa kitap okumuş. Bunun gibi bir sürü yüzlerce örnek çözebiliriz çocuklar. İşte ben birinci gün on beş sayfa okudum. İkinci günde bir miktar okudum. Toplam kırk sayfa okudum. Veya işte <coughs> daha çok örnekler verebiliriz. Bu toplama işleminde verilmeyeni bulmayla ilgiliydi. Unutmuyorsunuz. E, videoyu sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Toplama işleminde verilmeyen varsa toplamdan toplananlardan biri çıkartılır. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın.